Malumunuz kıyamet alametlerinden bir tanesi çocukların anne ve babalarının efendisi gibi davranmasıdır. Yani anne ve babalarına emirler yağdırmasıdır. İşte şunu yap, bunu yap şeklinde ifadeler kullanmasıdır. Maalesef edebin yerini farklı kavramların almış olduğu bir zamanda yaşıyoruz ve bu karanlık zamana ışık tutan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Cennet kapılarından en değerli kapı babadır. İstersen onu koru, istersen kaybet. Bir sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anne ve babanın hakkı nedir diye sorunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlar senin ya cennetin ya da cehennemindir buyurmuş. Yani onların rızası cennet, onların darılmaları ise cehennemindir buyurmuş. Eğer anne ve babanız hala hayatta ise o zaman cennetin anahtarı elinizde demektir. O yüzden cennetin anahtarını yani anne ve babanızın rızasını sakın ama sakın kaybetmeyin. Çünkü onları kaybettiğinizde bir daha asla bulamazsınız.